Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yedinci günde, altıncı günde e, kazanç sağladık. E, biliyorsunuz ki dün video paylaşımında da, her video paylaşımında da bahsediyorum. Diyorum ki topluluk bölümünü takip edin, telafi paylaşımı yapacağım. Zaten e, telafi olarak da Çılgın X birin seviye bir tahmininden sizlere paylaşım yaptım. Burada da zaten Manchester City'nin ilk yarı e, bir buçuk üstü, ilk yarı iki buçuk üstü ve dört buçuk üstü ve artı altı olarak zaten yukarıda da gördüğünüz gibi notunu da yazdım. İlk tercih, birinci tercih zaten riske göre değerlendirme. Zaten şurada gördüğünüz gibi kazanç sağladı. Tabii ki e, herkes bütçesine göre basıyor. Tavsiye miktarı olarak da kayıtlı kuponun, e, ekranda gördüğünüz kayıtlı kuponun tavsiye miktarı zaten yukarıda yazıyor. Kayıtlı kuponları zaten tavsiye miktarları belirtmek amaçlı biliyorsunuz ki. Kazanç olduğu zaman da bu şekilde sizlerle e, paylaşıyoruz kazandığında. altıncı günde de aynı şekilde kazanç sağladık. E, bunun dışında arkadaşlar yeni kazanç sistemimiz, e, altı günde sizlere paylaştığımız kazanç sistemimizin e, bu maçı da zaten e, yeni üye olanlar biliyorsunuz ki bayram için özel üyelik yaptım ve sadece dört bin T L üyelik ücreti yaptım. Herkes faydalansın diye, biliyorsunuz ki bütün üyelikler haftalık. Bunu ben tamamen bayram sonuna kadar yaptım. Bugün de üyeliğin son günü. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Yararlanmak istiyorsanız, kazanmak istiyorsanız tamamen buradan aynı şekilde aynı sisteme devam edip bayramdan sonra da isterseniz aylık alabilirsiniz. Tercih sistemi gerçekten güzel kazanç sağlıyor. Zaten altı gündür de görüyorsunuz neler yapıyoruz. Daha da iyi olacak. İlk yarı M S'ler de başlayacak, skorlar da başlayacak. Yani şu an seviye seviye her zaman atlıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni atarsanız, abone, kanala abone olursanız, işte sadece bir teşekkürler yazmanız yeterli. Biliyorsunuz ki ben veri bilimciyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, maç yorumcusu değilim. Maçlardan vesaire hiçbir şey anlamam. Tamamen altyapı odaklı e, matematiksel e, sistemimiz. E, bunun da biliyorsunuz ki on üç yıllık emeği var. Onun dışında da yaptığımız bir on senelik, on beş senelik de bir e, hizmet var. Yaklaşık on yedi senedir e, bu hizmeti veriyoruz herkese. Şimdi kazanç sistemlerini her zaman geliştiriyorum, her zaman değiştiriyorum. Her zaman da sizlere diyorum ki dikkatli dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. E, şimdi üyelik sistemlerinde ufak tefek değişiklikler yapıyorum. E, sistemde değişiklikler yapıyorum. E, şimdi biliyorsunuz ki sizlere her gün bahsediyorum. E, bugün de aynı şekilde bahsedeceğim.
Yapay zeka sisteme geçiyorlar arkadaşlar. Genel olarak dünya çapında dünya çapında biliyorsunuz ki ben daha önceden de yasal ve yasal olmayan yurt dışında da sitelerin e, genel e, kasino e, ve kendi sitelerinin iddaa algoritmasını e, yapan kişilerden biriyim. E, onlar e, bu iş nasıl devam ediyor? Bu arkadaşlar bu işler e, ne kadar bilseniz de onlar önlem alır. E, ben önlemi bozarım, başka bir önlem alırım. Ben önlem alırım, onlar değiştirirler. Bu böyle yürüdüğü için de tamamen e, benim kendi yöntemim ve hesap sistemiyle e, tamamen e, çalışmalar sürdürülüyor. Hesap sisteminde de zaten neler yapıyoruz görüyorsunuz. Her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Küçük rakamlarla zaten bizim işimiz yok arkadaşlar. elli bin, yüz bin, iki yüz bin. Tabii ki şunu söylemek istiyorum. Şimdi her zaman beş yüz bin ve üzeri, bir milyon ve üzeri aylık kazanç herkese olsun istiyorum. Bunu da zaten başarıyoruz. Çılgın oranda yine biliyorsunuz ki çok güzel kazanç sağladık. Kişi başı nereden baksanız dokuz yüz bin liraya yakın kazanç sağladı. Şimdi kupon bedellerine bakmayın tavsiye miktarı olarak yavaş yavaş da başlayabilirsiniz. Yani bütçenize göre de başlayabilirsiniz. Yani hep zaten gelen kişiler işte benim otuz bin kasam var hocam, benim elli bin kasam var hocam deyip zaten e, o şekilde geliyor. Ona göre de zaten program ve e, ayarlıyoruz ne yapabiliriz, nasıl devam edebiliriz. Ona göre uyguluyoruz, ona göre bakıyoruz neler olmuş, neler bitmiş, nasıl devam etmemiz gerektiğini bu şekilde yapıyoruz. E, çeviri sistemimiz var biliyorsunuz ki çeviri sistemimiz e, kötü geçti. E, nereden baksanız altmışa yakın gol iptali oldu. E, bizim sadece yüksek çıkanlarda. Bazılarında hiç gol olmadı. İşte yüksek çıkanlarla alakalı e, genel olarak bir şey yapıyorlar. O yüzden de kasa kontrol yöntemimiz var. Kasa kontrol yönteminde nereden baksanız kasanın yüzde ellisi ile yüzde yetmişi arası e, kasayı geri alabiliyorsunuz. Ondan sonra bir daha e, oynama şansı buluyorsunuz. O şansta da e, kazandığınızda zaten e, yeteri kadar kazanç sağlamış oluyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç. E, kampanyamız bahsettiğim gibi arkadaşlar son gün bugün dört bin T L'den bu sistemi biliyorsunuz ki dört bin T L'den verme ihtimalim zaten yok. E, tamamen bayram için her bayram, her yılbaşı, her özel günlerde elimden geldikçe sizlere hem burada kazanç sağlatıyorum hem de üyeleri de daha çok kazanç sağlatıyorum. E, dün dilaversi günü, e, dün sekiz oranlı, ekranda gördüğünüz sekiz oranlı kupon kazandı. Bir önceki günde arkadaşlar iki tane birden sıfır ve ikiden sıfır atmıştım. Onlarla kazandılar. Ee, tamamen her zaman söylüyorum, yüksek çıktığı zaman artık ilk yarı M S'leri, skorları atıyoruz. Bugün de sizlere skor tahmini e, var arkadaşlar, iki tane. İki ayrı skoru sizlere söyleyeceğim. Nasıl oynayacağınızı da aynı şekilde söyleyeceğim.
Bu şekilde e, sistemi devam ettireceğiz. Ben şunu da her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ben herkesi denerim. E, çünkü ben e, çok eskiyim bu işte. Bu nedenle de her zaman da denerim. Eğer ki beni dinliyorsa, benim söylediğim gibi ilerliyorsa e, hani bugün olmasa yarın çok ciddi kazanç sağlatırım. Biliyorsunuz ki daha önceden e, bir üyemiz vardı. Kendisi e, Adem Bey. O da zaten e, bahsetmiştim sizlere. altı kere üst üste çeviride kaybetti. Yaklaşık üç yüz küsür bin lira kaybetti. Hocam devam edeyim mi dedi, nasıl yapayım vesaire, kredi çekeceğim. Ben dedim tamam çekin o zaman, e, tekrar yapalım. Yani vazgeçmeyin, bu şekilde bırakıl, bırakılmaz e, dedim. Ondan sonra tamam dedi, size güveniyorum, devam edeceğim. Devam etmesi gerektiğini kendi de bilmesi gerekiyor. Zaten e, o şekilde bırakılmaz. Kazanana kadar çeviri sisteminde bu şekilde devam ediyor. Ve arkadaşlar yedinci seferde altı milyon altı yüz bin lira kazanç sağladı. E, çeviri sistemine bir daha katılmadı ama çılgın orandan şu anda hala Adem Bey devam ediyor. Ben de zaten her zaman bunu söylüyorum. Önce kasanızı, önce tamamen e, ne yapabilirsiniz? Önce onu planlamayı yapmamız gerekiyor. Ve bütçe. Bütçe çok önemli bu işte. Her gün söylüyorum, her videoda anlatıyorum. Bütçe çok önemli. Günlük bütçenin dışına hiçbir şekilde çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Ortalama ne kadar kasanız var? Örneğin diyelim ki on bin lira kasanız var. Bu on bin lirayı bir haftaya bölüyorsunuz. Örneğin iki gün kazanç sağladınız, üçüncü gün kazanç sağladınız, fark etmez. Yine aynı bütçe. Günlük diyelim ki bin lira. Bu bin lirayla devam ediyorsunuz. Yeni üyeliğinizde ne yapıyorsunuz? İki katına çıkartıyorsunuz iki bin lirayla. Bu şekilde sistem on bine kadar devam ediyorsunuz. on binden daha fazla oynamak diye bir şey yok. on binde de düzgün e, sistemi devam ettiriyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Her zaman söylüyorum, sadece gönderileni tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Gönderilen sistemde. Onun dışında herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Her zaman şunu da söylüyorum. Hani ben e, gerçekten kazanmasını istediğim kişilere ona göre tahminleri gönderiyorum. Çünkü gerçekten kazanmaya değer insanlar da var. Gerçekten kazanmaya değmeyecek insanlar da var. O yüzden de e, bunu neden söylüyorum? Çok saygısız insan var. Bu nedenle her zaman diyorum saygıyla yaşayın. Çünkü ölseniz de yaşasanız da her zaman arkanızdan insanlar saygıyla söz eder. Bu çok önemli. Yani istediğiniz kadar sinirlenebilirsiniz. Sinirlenmek e, tamamen başka bir şeyin arkasına saklanmak gibi bir şey. Yani bir şey yapamadığınızda insan sinirlenir. E, bu nedenle ne diyorum? Her zaman saygıyla yaşayın diyorum. Şimdi arkadaşlar e, genel olarak kazanç sistemlerinde kısaca diğer e, sistemlerden kısaca bahsedip ve hemen zaten tahminleri sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Çılgın X biri sizlerle paylaştım. E, zaten dün gol sisteminde de Çılgın X birin seviye birini paylaştım. Zaten dün de söyledim, seviye biri soruyorlar, seviye biri soruyorlar videoda bahsetmiştim. E, seviye birden de paylaştım. E, herkes seviye bir neden paylaşmıyorsunuz vesaire diyor.
Şimdi seviye biri de arkadaşlar, e, seviye bir biliyorsunuz ki hala sistem aynı devam ediyor. Haftalık yirmi bin T L seviye bir çılgın X birin seviye biri. on bin ödeme yapıyorsunuz. on binde ilk kazançtan devam ediyorsunuz. O gün ikinci gün yani, e, o gün ödemesini yapıyorsunuz ki altı günde aynı şekilde devam ediyorsunuz. Haftanın dört günü nereden baksanız yüksek kazanç, e, kesin oluyor arkadaşlar. E, bu zaten önemli. Ortalamada bir ayda da işte yirmi dört gün kazancı, e, garanti. Şimdiye kadar yirmi dört günün aşağısına hiç inmedi. O yüzden de çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Çılgın oranda da zaten, e, dün de bahsetmiştim. E, dün işte sekiz yüz bin üzeri kazanç sağladı demiştim iki hafta evvel. İşte ilk yarı M S'lerden işte M S üç buçuk üst verilmişti üç tane. yedi bin beş yüz T L'den basıp sekiz yüz bin küsür kazanç sağlamıştı herkes. Şimdi mesela bu hafta, e, üç tane full çektik. Yani hiç belli olmuyor. Şu anda mesela son iki haftaya baktığımızda sadece son iki haftanın, e, üç günü kazanç sağlanmadı. Diğer günler full çekti. Mesela şunu da söylüyorum. Her zaman için mesela, e, atıyorum bugün yüz bin lira kazandınız. Aynı bütçeyle oynadığınızda kasanız kalıyor. Ama bazı kişiler ne yapıyor? yüz bin kazandı, ertesi gün yüz bine oynuyor. Böyle yaparsanız zaten hiçbir şekilde bu sisteme girmeyin. Kendiniz de, e, perişan etmeyin. Böyle bu şekilde olmaz. Bir düzen vardır. Günlük bütçe vardır. O bütçeyle devam edeceksiniz. O şekilde kazanacaksınız. Bunu her zaman anlamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Çılgın X bir seviye bir biraz evvel bahsettiğim gibi haftalık yirmi bin T L arkadaşlar başlangıç ödemesi on bin T L, on bin T L'de ilk kazançtan aynı gün kazançtan ödemesini yapıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Ee, onun dışında herhangi bir kampanyası yok. Ee, bir aylık olarak aldığınızda üç haftalık, e, fiyatına, e, da kampanyada bitti biliyorsunuz ki. Normal aylık alırsanız normal aylık fiyatına alırsınız. E, kampanyaların tamamı bitti. Sadece şu an yılbaşı, e, çok pardon, bayram için kampanyamız var. Şey, o da biliyorsunuz ki biraz evvel de bahsettim. dört bin T L'den yeni başladım. Sizlere de her gün paylaştığım altı gün kazanç sağlayan sistemde dört bin T L bayramın son üçüncü gününe kadar devam edecek. Ee, sizlere dört bin T L'den yaptım. Herkes kazansın diye. Onun dışında arkadaşlar Çılgın X birin seviye ikisi var. O da haftalık arkadaşlar on bin T L. O da başlangıç ödemesi beş bin. beş bin T L'de arkadaşlar aynı gün kazançtan, e, ödüyorsunuz. Aynı günden zaten, e, ö-, burada aynı gün kazancın anlamı şudur. Tahminleri de oranları da görmeniz açısından arkadaşlar. Haftada üç kere dört kere maksimum kazanç sağladığınız zaman zaten sizin bir ayınızı, iki ayınızı, üç ayınızı kurtarıyor. O yüzden de kazanç sistemleri bu şekilde ayarlı. Seviye ikide bahsettiğim gibi on bin T L başlangıç ödemesi beş bin T L arkadaşlar. beş bin de aynı gün kazançtan. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var arkadaşlar. O da biliyorsunuz ki sizlerle geçen hafta üç gün kazanç sağlattık. O da iki yüz bin üç yüz bin üzeri kazanç sağladı.
Onda arkadaşlar haftalık on beş bin T L'den sistem devam ediyor. Ondan da yararlanabilirsiniz. Bunun dışında son olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki çılgın oranımız var. Çılgın oranda e, şu anda yani inanılmaz kazanç sağladı. Haftada iki gün kazanç verdi. E, çılgın oranda arkadaşlar haftalık kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz. E, sadece şu anda bahsettiğim gibi kampanyamız şu anda sadece bayram için olan kampanyamız. Onun dışında herhangi bir kampanyamız yok. E, çılgın oranda haftalık kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Orada üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen üyelik harici yazmayın, rahatsız etmeyin. Zaten soracağınız bir şey yok. Tahminler önünüzde. Takip ediyorsunuz. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Binlerce kanıt videomuz var. Sabredeceksiniz. Eğer yüksek sisteme girerseniz kazanacaksınız. Kazandığınızda zaten ne, ne demek istediğimi, videoda neler anlattığımı zaten tam olarak anlamış oluyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Önemli olan arkadaşlar aynı gün kazanıp kaybetmek değil, üyeliğinizin sonundaki genel kazandığınız rakam önemli. Bunu da asla unutmayın. Her seferinde bunu söylüyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Genel olarak kazanç sistemlerini e, bazı mesela oynayan kişiler var. Bu oynayan kişiler de şöyle yapıyor. İşte e, ilk gün mesela diyelim ki e, tahmin gönderildi. Ne kadar kasası var? Bahsettim, diyelim ki yirmi bin lira. yirmi bin lira o gün oynuyor. Şimdi ben ne diyorum arkadaşlar? Bir işi yapan ve usta bilir. Hangi işi yapıyorsa, kim neyi yarattıysa ustası odur. Çünkü nedir ne değildir onu biliyordur. Hani ben ne diyorum her seferinde arkadaşlar? Haftalık ne kadar kasanız varsa ona göre bölün. Günlük bütçenizle oynayın. İlk hafta öyle devam edin. Kazansın kaybetsin fark etmez. Öyle devam edin. Kazanç hafta haftalık bitti. Diyelim ki yüz bin kazanç olmuş. İkinci hafta o gün ne kadarla başladınız? Diyelim ki günlük bin lirayla. İkinci hafta iki bin lirayla başlıyorsunuz. Bu kadar. Kural bu arkadaşlar. Bu kurala uyduğunuz sürece her zaman kazanırsınız. Kazanmama ihtimaliniz yok. Burada tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. O an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Karar verdiniz, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Hemen zaten bilgilendirme yapıyoruz. Bilgilendirmeden sonra da arkadaşlar e, tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminlerde gece otomatik olarak on iki ile altı arası herkese aynı anda gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün için sizlere e, iki tane e, skor tahminim var. E, skor tahminleri de e, söylediğim gibi oynayın. Ona göre de zaten e, geldiği zaman da e, sizler için de güzel kazanç ol-, olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Başakşehir Beşiktaş karşılaşması var. Bu Başakşehir Beşiktaş karşılaşmasını iki üç gol diyorum.
Granada Valencia karşılaşmasına da iki üç gol diyorum. Bu ikisini birleştirip e, kombine yapabilirsiniz. E, bunda tavsiye miktarı yok. İster beş bin oynayın, ister on bin oynayın. E, ka- karar sizin. E, tamamen iki maç. E, birinci kuponumuz bu şekilde arkadaşlar. Diğerleri tamam skor odaklı olduğu için e, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar e, skor olarak da Granada Valencia karşılaşmasında bir bir skor diyorum. dört elli dokuz oranı var. E, buna da e, tek olarak oynayacaksınız. Biraz evvel iki üç gol iki üç gol söylediğimi de tek kupon yapacaksınız. Valencia'yı da bir bir skor tek kupon yapıyorsunuz arkadaşlar. Diğer skor maçımız Başakşehir Beşiktaş karşılaşması. Beşiktaş iki sıfır kazanır skoru. E, o da arkadaşlar on bir on beş oranı var. Ona da aynı şekilde tek oynayacaksınız arkadaşlar. Böyle yaptınız. Buraya kadar tamam. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkisini de birleştiriyorsunuz. Skorun iki sıfır ve bir biri e, beraber kupon oluşturuyorsunuz. Tavsiye miktarı iki bin beş yüz T L. Şu anda iki skorun toplamı yüz yirmi yedi bin lira gibi bir rakam veriyor gelirse. elli bir on sekizde oranı var. E, bu şekilde arkadaşlar, yani bir, iki, üç, dört tane kuponumuz olmuş oldu bugün. E, isteyen e, dediğim gibi e, o şekilde yapsın. E, isteyen değil, herkes öyle yapsın arkadaşlar. Ondan sonra nasıl oynuyorsunuz oynayın. Bu şekilde. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki altı gündür güzel şekilde kazanç sağlıyoruz. E, lütfen tekrardan bunu bahsediyorum. E, yani abone olun. Ondan sonra sadece bir teşekkürler yorumu yazacaksınız. Bir tuşa basacaksınız. E, beğeneceksiniz. Yani kanal e, beğeni sayısı, abone sayısı, işte izlenme sayısı, bunlar yükseldiği sürece, e, yorum yükseldiği sürece yoruma da ne diyorum? Sadece bir teşekkürler yazın diyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bunu yaptığınız sürece ben e, aynı tahminleri aynı şekilde hiçbir şekilde file vermeden arkadaşlar paylaşım yapacağım. Bunu tekrardan söylüyorum. E, her zaman seri kazançları da her zaman da sağlarız. E, biliyorsunuz ki her zaman da sözümü tuttum. Sözümü tuttuğum anda da her zaman kazanç sağlayacak maçları paylaşmışımdır üyelerin tahminlerinden. Ve her zaman burada söylüyorum. Buranın tahminlerinde üyelerin tahminleri de bir değil diyorum. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Topluluk bölümünde arkadaşlar takip edin. Topluluk bölümünde de eğer ki günü başarısız geçirirsek, örneğin bugün başarısız geçti diyelim. Başarısız geçirirse hemen ne yapıyoruz? Topluluk bölümüne telafi kuponu atıyorum sizler için. Telafi kuponumuzu atıyorum. Hep söylüyorum her zaman da arkadaşlar. Buranın tahminleri, üyenin tahminleri bir değil. Yüzde yüz değil de zaten bir şey yok. O yüzden de tavsiye kuponu da bütçenize göre kasanızı kurtaracak ve kazanacak şekilde tavsiye kuponlarında e, oynayabilirsiniz. Telafi kuponlarını tavsiye ediyorum. Telafi kuponlarını da o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Arkadaşlar E, son olarak biliyorsunuz ki e, tekrardan söylüyorum. Bugün kampanyanın son günü dört bin T L yaptım. altı gündür kazanç sağlayan yeni kazanç sistemini, tercih kazanç sistemini. Tercih kazanç sisteminin fiyatı şu anlık böyle. E, normal e, çılgın X birin fiyatından da yüksek olacak bu sistem e, fiyatı. Çünkü e, ondan bile daha çok şu anda kazanç veriyor. O yüzden de bu sistemi de ona göre değerlerini değerlendirin. Bu şekilde bu fiyatta imkansız bir daha böyle e, kampanya zaten olması mümkün değil. E, yani bu, bu sistem, tercih sistemi e, şöyle yapın. En baştaki üç yıl dört yıl önceki videoya gidin. <clears throat> Çok pardon. O videolarda bir de tercih olasılık kombinasyon çalışmasına başladım, yapıyorum diye nereden baksanız kırk elli tane videoda bahsetmişimdir. iki üç sene evvelki videolarda. E, bu da çok önemli. E, arkadaşlar toplam beş yılın emeği bu sistem. E, o yüzden de e, tabii ki ücre-, yani ücreti e, küçük e, rakamlar olma ihtimali yok. dört bin T L sadece bayram için yeni e, başladığı için sistem. Sizler de kazanın, düzeninizi kurun. Tekrardan en azından üye olup en azından aylık alırsınız. Bu şekilde düzenli şekilde devam edersiniz arkadaşlar. Amaç zaten bu. Herkesin de kazanması, güler yüzlü şekilde e, hayatını devam etmesi. En azından katkımız olsun. Amaç bu. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorsunuz, hazırsınız, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Ondan sonraki zaten arkadaşlar bilgilendirme yapılıyor. Tahminleriniz gönderiliyor. Tahminler arkadaşlar gönderildikten sonra da zaten ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak gönderim sağlanıyor. on iki ile altı arası. Diğer zaten kazanç sistemlerinden bahsettim. Çılgın X bir zaten biliyorsunuz ki e, dün de zaten sizlere topluluk bölümünde paylaştım. Kazanç sağladı. Onda da zaten arkadaşlar dediğim gibi o da aynı şekilde aynı fiyatta devam ediyor. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.